İlk adımlarımıza destek olan, düştüğümüzde elini uzatan, her koşulda yanımızda duran, hayat yolculuğumuzun en güzel yol arkadaşı, başarılarımızla gurur duyan, bir bakışıyla değer verdiğini hissettiren, fedakarlık yapmaktan asla vazgeçmeyen, masallar anlatan ama aslında kendi masalımızın kahramanı olan babalarımız. Sadece bir gün değil, her gün için iyi ki varsınız. Hayatın her alanında yanımızda olan babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Borsa İstanbul.